Herkese iyi günler, bol kazançlı günler. yedi Mart iki bin yirmi dört ilk kaydımızı oluşturmaya başladık. Ne durumdayız? Akşam kapattığımızdan beri çok da bir değişiklik yok. Tam dediğim rakamların arasında akümüle olmaya devam ediyor. Aslında çok da akümüle olduğumuzu söyleyemeyeceğim. Neden? Yan taraftan şimdi ekrandan bakıyorum. Kümülatif volüm delta artı iki binde sadece. Ee, hani çok bir şey gidip gelmedik. Değişen neyimiz var? Dün bir tane şurada üçgen formasyonu yakaladık mı yakalamadık mı emin değildim ama bir formasyonumuz vardı. Ee, formasyonu bu hacimsizlikle aşağı yukarı kırdık. Şimdilik bunu hop kaldırıyorum. Buradan başka bize ne çıkar diye şöyle bir bakacağım. Ee, saatlik grafikten şu alt tepe yerine bize dedi ki sen beni üst tepeden al. Şuradaki yukarı çıkan hacmi kayla almadım yine. Orası ekstrem bir yerde. Üstten bakarsak böyle bir şey çıkacak. Tekrar mum formasyonunu alıyorum. Biraz daha yukarıdan gider şöyle az bir şey. Alttan bir şey çıkar mı? Şuradan şöyle yapsak yine bir üçgeni yakalar mıyız? Zor. Şuradan şunu alsam, ah işte zorlamasyon oluyor. O zaman üst tarafı çok zorlamayacağız. Alt tarafı, pardon, alt tarafı çok zorlamayacağız. Üste gitmemiz için bir şöyle line'ımız oldu. Yani orayı da aslında şuradaki haftalık kapanış, e, bir direnç destek noktalarımız geçiyor biliyorsunuz. Burası tutuyor. Bunu kırmak ya da bunu kırmak diye şimdilik buna bakalım. Başka da burada şimdilik söyleyecek hiçbir şeyimiz yok. Kısa bir kayıt olacak büyük bir ihtimal. Ee, Bitcoin altmış altı bin ile altmış yedi bin beş yüz arasında şu alanda şimdilik gidip geliyor. Ha, başka bir şey olur mu diye şöyle bir daha baktım. O çizgimiz orada dursun. Kabaca şöyle bir yapmaya çalışacağım. Şöyle bir şöyle indireyim. Sonra ayar için şunu şöyle alayım. Şöyle bir paralel kanal olabilir mi? Aşağı doğru yavaş yavaş inen. Bakın şuradan üç beş tane temas yakaladık. Üstten de öyle bir şey var. Aşağıya doğru şöyle inen bir paralel kanalımız var ufaktan. Düşen tepeler ve dipler değil de üstten de bu sefer daralıyor. Takoz formasyonu da olabilir. Yani o kadar çok böyle uydurabileceğiniz şey var ki. Neyse biz fazla uydurmaya çalışmayacağız. Bu alanda akümüle oluyoruz diyeceğiz. Hani ilk başta da söylemiştim. altmış beş altmış sekiz arasında şöyle üç bin dolar içerisinde biraz akümüle olup güç toplayalım ki o kırdığımızı farz edilen, e, A T H noktasının üstüne, e, sağlam zıplayalım. Hani, e, çünkü yukarıda açılmış dünya kadar short pozisyonu var. Onları almak için bir, e, dün vermiş olduğum hedefe gitmemiz gerekiyor. Onun dışında altlar fifty fifty kırmızılar, yeşiller. Dün biliyorsunuz güzel, e, artılar vardı. Onun bazıları kar realizasyonu yaşıyor. Dün gitmeyenlerden bazıları bugün gidiyorlar. İyiyiz. İyiyiz. Burada akümüle olmayı ben çok istiyorum. Akümüle olduğumuz sürece çok fazla, e, kafaya takmasam da R S I M R S I düşecek. Onu takanlar var çünkü. R S I çok şişti. Yukarılardayız. Pap, short'u bas, short'u bas. İşte aşağılardayız. Long'u bas, long'u bas. Yok arkadaş, işte bir gidiyor. İki hafta burada tepede gidiyor, yürüyor. Sen basıyorsun short'u, o arada hap diye seni de alıyorlar içeri sonra. Neyse. Spot'ta durumumuz ne? Spot Bitcoin'de on iki saatlik grafiğimizde klasik. M A'mız deli gibi yukarı doğru yükseliyor yavaş yavaş. Ortalamasını şu anda elli altılara kadar neredeyse getirdi. Yukarıda biliyorsunuz bir ufaktan üçgen formasyonumuz oluşmuştu. Şöyle altından bir de destek çizgimiz vardı aslında. Ee, yukarı gidecek miyiz? Gideceğiz büyük bir ihtimal. Eninde sonunda gideceğiz buraya da. Bunu kırdığı an gitmedik. O yüzden şunu şöyle buradan kaldırıyorum şimdilik. Ee, üst kırıldığı için şunu da şuradan kaldırıyoruz. Ama alttan şöyle bir mum kapanışlarından devam eden destekli bir yapımız var ki iğneyi de biliyorsunuz, şunun iğnesi buraya gelmişti. Ee, bu hala bence pozitif, aktif halde duruyor. Ee, bunun devamında bakacağız, izleyeceğiz. Şurada tekrardan, e, bir yavaş yavaş akümüle olsun. Yolumuza bakalım. R S I bu arada işte yavaş yavaş bakın gazını aldılar. Momentum bazen güçlü, bazen şey orta vaziyetlerde, o da kendini toparlıyor. Evet, bakacağız, ilerleyeceğiz. Bu arada hızlıca hemen yan taraftan sizlerle böyle ufak ufak konuşurken dün açtığım, e, yayında söylemiş olduğumuz, e, balina durumumuzla ilgili kareyi açacağım. Müsaadenizle hemen buldum.
kırk nokta yirmi beş, yirmi altıya
Sesini kapattım, dondurdum. Tam ekran yaptım. An itibariyle durumumuza bakacağız. Dün akşamki yayında kırk nokta yirmi beşti, kırk nokta on dokuza düştük. Binde on altılık bir eksilmemiz, şey binde altılık bir eksilmemiz var. E, iki doksan dokuz, iki doksan dokuz. Burası zaten çok değişmez. Sadece işte dün sattılar büyük bir rakamı. Aşağıdaki tane cüzdana transfer ettiler. E, dört yüz yirmi dörtmüş, dört yüz yirmi beş olmuş. bin tane bunlar almışlar. E, sekiz yüz doksan üçmüş, sekiz yüz seksen ikiye düşmüş. E, yaklaşık on bir bin taneyi bunlar satmış. Kime satmışlar? E, sekiz yüz on dörtmüş, sekiz yüz otuz olmuş. Evet. Yüzlüklerle binliklerin arasında on dört bin tane Bitcoin'i bunlar satmış. Binden büyük olan arkadaşlar on dört bin tane Bitcoin'e rakam olarak da altı tane azalmış. Ona bir şey diyemeyeceğim de, e, şuradaki arkadaşlara transfer ettiler diyeceğim. Çünkü öyle çok da büyük hacimsel işlemler gerçekleşmedi geceleyin.
E, hani <laughs> yanı başımda sürekli çalışan bir bookmap olduğu için ve yanında da işte bu A G R trade din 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 ötüyor <laughs> maalesef. E, o, yakinen takip ediyorum. Büyük bir ihtimal bir iki tane e, transfer gerçekleşti. Yine tabii satış olmuştur. E, ama şuradaki kaybı oradan telafi edebiliyoruz. Evet, şimdilik bu kadar. Çok böyle söylenecek, konuşacak bir şey yok. Ethereum bugün için hala dişini göstermedi. E, biliyorsunuz fantastik bir Fibonacci yaptım ama zaten burası, e, benim haftalıkta çizmiş olduğum bir direnç noktamızdı. Diğeri de burası. İkisi. İkisi de, ikisi de bizim için çok kıymetli yerler. dört bin üç yüz altı dolar ve, e, üç bin dokuz yüz kırk bir dolar. Yani dün yaklaştık oraya ve baskılar biraz arttı. Burada akümüle olmaya devam ediyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Yani bir, eksi bir problem değil. E, dünkü gibi yüzde sekizlik, dokuzluk bir çıkış mükemmel. Şurada biraz toparlasın, tekrardan bir güç alsın, el değiştirsin, karını realize edenler etsin. Altcoin'lerle beraber ondan sonrasına bakalım. Değil mi? Güzeliz. Güzeliz. Ben pozitifim hala. Şu anda öyle çok tedirgin edici bir olayımız yok. Ee, düşerse kademeli olarak işlemlere yine devam diyeceğim. Ee, izleyeceğiz ya. Yani şu balinalar hala kötü pozisyonda değiller. kırk nokta kırk, yirmi, on dokuz yirmiye geldiler tekrar. E, arada onlardan da satan karını realize eden olacak. Şurayı kırkın altında görmedikçe ben çok tedirgin olmayacağım. Zaten işte hani gördüğümüz anda da iş işten geçmiş olmasın. Bazen böyle <laughs> üç dört saat güncellemiyorlar. Bazen saatte bir güncelliyorlar. E, satışlar da ölümcül satışlar zaten on dakikada her şey bitiyor. Yerle yeksan oluyorsunuz. O tarz durumlarda da işte, e, paranızı taktikleriniz doğrultusunda idare etmek zorundasınız. Onun dışında hani orta vadede buralara bakarak, e, fikir ve yön tahmininde bulunabiliyoruz ama işte anlık olaylarda karşı karşıyasınız, baş başasınız. Hepinize bol kazançlı güzel bir gün diliyorum. Unutmadan bugün, e, dün de vardı aslında, ben atladım yanlışlıkla, size görmemişim. E, şey var. Tarım dışı istihdam mı gelecekti? İşsizlik haklarından mı gelecekti? Dün birisi geldi, bugün de diğeri gelecek. Ama dün çok da bir öyle işsizlik haklarından yararlanma bugün gelecek. Ee, saat dört buçukta. Yani bazen volatil oluyorlar, bazen de olmuyorlar bu ara. Amerikan verilerini bu ara pek takmadığı da olabiliyor. Çok bir şey değişmiyor ama beş buçukta Amerikan piyasaları açıldıktan sonra sonuçları biraz daha etkin olacak. Ee, ama öbür taraftan neyi söyleyebilirim? Yaklaşık son bir haftadır Amerikan endekslerinden ayrışmış halde hareket ediyoruz. Bunu lütfen göz önüne alın. Halbuki regülasyonlar, şunlar bunlar, E T F kararlarıyla beraber biraz daha böyle Nasdaq, S and P'ye, e, adapte olmuş olacağımızı düşünürken Sanki onlardan biraz daha ayrışmış halde hareket ediyoruz. Ee, sanırım bunun sebebi de onlar A T H'larındalar. Bizim yakalanacak bir A T H'ımız var. Hep söylüyorum. Lütfen bunu unutmayın. Ee, yakalanacak bir A T H seviyemiz var. Onlar A T H'larını şöyle tekrar açacağım. Kabaca göstereceğim size. A T H'larının, e, ne kadar üstlerindeler? Hop. yüzde on iki üstündeler. Biz daha A T H'ımızdayız. A T H'ımızın yüzde on iki üstüne gidersek hop yetmiş beş seksenlere geleceğiz. Evet. Şimdilik bu kadar. Tekrardan söylüyorum. Gününüz güzel, hayırlı, yeşil, bol kazançlı olsun. Akşam görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.